Öğretmenim daha yeni geldiniz. Ne yazılısı? Önce bir tanışsak diyorum. Ha?
Niye tanışıyoruz? Evlenmeyeceğiz, merak etme. Sizinle beraberliğimiz sadece bir yıl sürecek. Ama illaki tanışmak istiyorsanız o kolay. Adım Afet. Tarih öğretmeninizim. Ne oldu? Niye kaşınıyorsunuz siz? Uyuz mu oldunuz?
Evet öğretmenim, uyuz oldum, uyuz.
Evet hocam, Kopil'e acayip uyuz oldum.
Hoca camide, hoca camide. Günaydın. Sağ ol. Oturun. Bu kurbağa geçen biyoloji dersinden mi kaldı tam? Arifciğim, kafanda iki tahtanın eksik olduğunu hissettin, onun için mi buradasın, tahtadasın?
Öğretmenim açıklayabilirim.
Tamam, açıklama, bırak tahtayı geç.
Ama öğretmenim bırakmayın.
Arif, tahtayı bırak, yerine otur.
Oh. Peki öğretmenim.
Kongreleri öğreneceğiz.
Ne kongresi öğretmenim? <laughs> Beşiktaş Yönetim Kurulu kongresi mi yoksa? <laughs>
Öğretmenim, bir şey sorabilir miyim?
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Siz?
Evet biz.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Belki bu bazı şeyleri anlatır öğretmenim.
Sizi götürmeye geldik öğretmenim.
Biz hiç sizi bırakır mıyız hocam?
Hoca camide, hoca camide.
Arkadaşlar, arkadaşlar! Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Oğlum arızalı bu.
Deli lan bu.
Abi şaşırmış bu.
Şuursuz abi, şuursuz. Hadi başlayalım.
Hadi. Afet
geliyor, Afet, ya lele ya lele. Afet amirim, Afet, ya lele ya lele. Afet geliyor, Afet, ya lele ya lele. Afet amirim, Afet, ya lele ya lele. Lay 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 lay. Afet Hoca.
Hoca camide! Hoca camide!
Hocam.
Hoş bulduk. Ben de sizi sınav yapıyorum.
Öğretmenim ciddi olamazsınız herhalde.
Son derece ciddiyim.
Aa, öğretmenim, arkadaşlar resmen sınav yapılıyoruz en sahisinden.
Öğretmenim, sınava başlamadan önce size bir şey söylemek istiyoruz.
Söyleyin.
Siz gittikten sonra Amil Bey tuvaletleri paralı yaptı öğretmenim.
Evet.
Evet öğretmenim, resmen soyguncu. Tüyü bitmemiş yetimlerden tuvalet parası topluyor. En Arsen Lupin'inden.
Çok kötüyüz biz.
Çocuklar, Amil Bey sizin müdürünüz hakkında böyle konuşmanızdan hoşlanmıyorum.
Ama öğretmenim o sizi okuldan kovdu.
Konu kapanmıştır, soru bir.
Soru bir. Öğretmenim ilk günden olmuyor ama.
Onu eşek şakası yaparken düşünecektiniz. Ben şaka kaldırırım ama üniversite yerleştirme sınavı şaka kaldırmaz. Evet, soru bir. Sakarya Meydan Muharebesi'nin sebepleri. Soru iki, Tanzimat Fermanı, tarihi ve sonuçları.
Afet öğretmenim. Afet öğretmenim.
Efendim?
Ben de sizi arıyordu. Ben diyecekti ki...
Evet, bir soluklan ondan sonra söyle.
Afet öğretmenim. Ben sizden özür dilemek istiyor. Yani ben yaptığımdan dolayı böyle çok üzgün, çok pişmanım. Yani ben uyuyamıyor geceleri. Hep bunu düşünüyor. Ben çok pişman.
Montaigne ne der bilir misin Didem? En büyük ceza insanın kendi vicdanıdır. İnsan kendi vicdanının yargıçlığından kurtulamaz. Bu çok sevdiğim ve sık sık hatırlattığım bir sözdür. Bana yaptığın affedilecek gibi bir şey değil. İki insanın hayatını alt üst ettin. Ama görüyorum ki vicdanın derinlerde bir yerde kendinle mücadele ediyor. Bu iyi bir şey, bunu koru tabii. Ama bir daha birini üzmek istediğin zaman kendi kendine sor. Sonradan kendimi affedebilecek miyim diye. Olur mu? Benim için sorun yok.
Kıza ne yaptın abla? Bu sefer cidden tokat atmış olmayasın.
Ona kendi vicdanı tokat attı. Yürü bakalım, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Güvercini bulmaya.
Hadi be. Oley!
Barbie'cim, seni canı yürekten kutlamak istiyorum. Dediğini yaptın sonunda.
Ne oldu Törpü, gene ne yaptım?
Aa, kız sen dememiş miydin ben varken Didem bu okulda fazla barınamaz diye? Olacağı oldu işte.
Benim bu konuyla bir alakam yok Törpü.
Ha, acaba disiplin kurulundan ne karar çıkacak arkadaşlar?
İnşallah atılmaz.
Öyle deme eleman. Afet Hoca yamuk yaptı bir kere. Cezası neyse çekecek.
Evet. Bence de atılmalı okuldan. Zaten bu saatten sonra onu müdür bile kurtaramaz.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Törpü? Ben her insanın hata yapabileceğine inanıyorum. Hayat bazen insana hiç istemediği şeyler yaptırabiliyor. Mesela ben çalışırken makyaj malzemesi çalan kızlar bile gördüm.
Aman. Bana ne canım? Ne isterseniz yapın.
Ya Didem iyi bir kıza benziyor. Okuldan atılmasını istemem. Hem yaptığı yanlışı da düzeltti. Daha ne istiyorsunuz kızdan?
Ben o kızı affetmem eleman. Yaptığı hareketi hiç hak etmeyen birine yaptı. Afet Hoca'ya yaptı. Afet Hoca sizin için ne ifade ediyor bilmiyorum. Ama benim için çok şey ifade ediyor.
Evet çocuklar, söylediğim gibi Ramazan bayramında da diğer bayramlarda olduğu gibi akla ilk şunlar gelir. Küslerin barışması, aile ziyaretleri, yoksullara, kimsesizlere, perişanlara yardım edilmesi. Efendim, Arife günlerinde mezarlıkların ziyaret edilip ölmüş yakınları anılması ve onlara dua edilmesi. Bakın, bunlar sadece bizim dinimize ait özelliklerdir. Ve bu aile kavramının dinimizle ilişkisi o kadar... Kim bu densiz?
Benim hocam.
Kapatın telefonu.
Defne. Dedem arıyor hocam. <laughs> Ramazanımı kutlayacak herhalde. Çok uzaklarda kendisi.
Nerede?
Nerede? Hacca gitti.
Bu mevsimde.
Geçen sene de oradaydı kendisi. Çok mübarek insandır. Sizden mübarek olmasın ama. Açayım mı?
Aç evladım, aç, aç, aç.
Hemen açıyorum. Efendim dedeciğim. Ben de iyiyim, ben de çok iyiyim. Sana da hayırlı Ramazanlar.
Hurma istiyorum ben. Evet dedeciğim. Hidayet Bey'in çok selamı var. Hani din öğretmenimiz. İnna sabir inna sabirin derdim ya hani. Evet o. Evet. Öpüyorum dedeciğim. Hayırlı Ramazanlar. Hadi iyi bak kendine.
Ah, ah. Deden çok müstesna bir adammış evladım. İnşallah sen de ona layık bir torun olursun.
Ah ah. Tek emel. Çocuk. Haberin var mı abi? Ense kapama günleri bir gün geriye alınmış.
Nasıl ya?
Ya oğlum sen hiç bugün cuma enseni kapa diye bir şey duymadın mı?
Duydum.
Heh, işte o gün var ya artık perşembe günleri. Ya bundan sonra perşembe günleri kapayacağız ensemize.
Hadi ya. Niye ki?
Hadi ya.
Niye ki?
Niyesi var mı oğlum? Milletçe şaplığa en çok ihtiyaç duyduğumuz günler. Şaplaktan tasarruf etmemiz lazım abi. Bu yüzden bugünden itibaren Bakanlar Kurulu ve...
İttihat ve Terakki Cemiyeti.
Evet, o cemiyet tarafından abi şaplak günleri bir gün geriye alındı. Enseler perşembe kapanıyor abi. Artık bugün perşembe enseni kapa.
Bugün.
Bugün işte. Kapa.
İki elle, iki elle.
Çok güzel.
Bak gördün mü? Nasıl korumatik oldu. Gördün mü? Ya korudun enseni.
Günaydın çocuklar. Oturun.
Arkadaşlar, arkadaşlar, Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Geç. Geç.
Arızalı geç kaldı. Abi hepten şaşırdım ya.
Geç kaldı.
Şaşırdı.
Çocuklar bugün sizlere İkinci Dünya Savaşı'nın başlama nedenlerini anlatacağım. Oğlum niye senin elin sürekli ensende?
Öğretmenim bugün perşembe ya. Hani enseyi kapama günleri bir gün önceye alınmış ya.
Otur yerine. İndir ellerini. Dinleyin beni. 4 yıl süren Birinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeler çok büyük can ve mal kaybına uğradılar. Üstelik bu savaşa katılan ülkelere ağır şartlarda antlaşmalar imzalattırıldı. Almanya'dan Japonya'ya, Rusya'dan Amerika'ya kadar birçok ülke bu İkinci Dünya Savaşı'na katıldı. Arif, senin bildiğin başka kimler var bu savaşa katılan?
Öğretmenim, herhalde elfler, hobbitler, bir de büyücü Saruman ve ordusu katılmıştır.
Arif, o senin söylediğin Yüzüklerin Efendisi'ndeki savaş değil mi abi? Değil mi öğretmenim?
Sen otur Arif. Ben bir daha dersi anlatacağım. Otur.
Evet hocam, zil çalmak üzere zaten.
Hoca değil, öğretmen.
Sedat! Sen hala sınav kağıdını vermedin bak, bütün arkadaşların verdi. Aa, senin sınav kağıdın boş. Sen hiçbir şey yazmamışsın. Yoksa sen bütün yazılı boyunca uyudun mu?
Hayır öğretmenim. Ben bütün sınav boyunca uyanıktım.
Şş, millet. Mühim bir sorunla karşı karşıyayız. Ortega ortada yok.
Evet ya. Ablam o kadınla gittiğini duyarsa Ortega'nın sonu olur.
Afet Hoca'ya çaktırmamamız lazım.
Kolay değil kızım. Ablam kolay kolay kül yutmaz. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Arif.
Oğlum çok sıcak ya. İsilik olacağım ha.
Bu maske ne Arif? Yoksa Erdal Acar'la bardan mı çıkacaksın?
Erdal Acar'la bardan mı çıkacaksın? Sen yine çok komiksin Barbie bugün. Ya kızım ya sınıftaki çocukla iddiaya girdim ya. Bu maskeyi dersler dışında hiçbir zaman çıkarmayacağım bütün gün. Ama şimdiden sıcak bastı ha.
Şş, buldum.
Ne buldun Törpü?
Arif çıkar şu maskeyi.
Ya Törpü anlatamıyorum galiba. Çıkaramam kızım. Baksana kapıdaki çocuk var ya nöbet bekliyor. Dersin dışında bir vakit çıkarırsam bu maskeyi iddiayı kaybederim kızım, çıkaramam.
Ya oğlum ya Ortega'yı doğal afetin gazabından korumak için tek şansınız şu an. Çıkar şunu kafandan. Çıkar çıkar.
Hadi hadi.
Hadi.
Hadi Arif.
Çıkar şunu çıkar. Çıkar hadi.
Ulan var ya dua edin kardeşime lazım ha. Yoksa hayatta çıkarmazdım. Sen de uza lan. Çıkışta alırsın paranı hadi.
Şşş. Törpü anlat bakalım şu dahice planını.
Şimdi anlatacağım. Süzme. Abicim kalk ayağa. Tak şu maskeyi. Tak kafana tak. Şşt, benim şimdi yaklaşık planı anlatacağım.
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Oturun. Sedat.
Efendim öğretmenim.
Sedat bu sen misin yavrum?
Sedat çok hastalandı öğretmenim.
Ya çingiri boğmuş zavallı.
Ya böyle sürekli hapşi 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 yapıyor. Evet. Ay böyle sesi bile bir tuhaf çıkıyor garibin.
Peki bu maske nesi?
Öğretmenim biz karantinaya aldı kendisini.
Evet öğretmenim, biz de hastalanmayalım diye.
Maskeyle oturulmaz ki ama sınıfta.
Oturulur öğretmenim.
Oturulur. Öğretmenim. Her iddiasına girerim, oturulmazsa bize de bulaştırır böyle, hepimiz yataklara düşeriz maazallah. Otursun, böyle otursun. Hasta oluruz. Şey, anlatacak.
Buna gelemem sonra hiçbir şey öğrenemem.
Çocuklar yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Arkadaşınız bu maskenin içinde hastalanıp da yataklara düşecek. Bunu çıkarmak lazım.
Öğretmenim bulaşır, size de bulaşır. Vallahi öğretmenim. Vallahi Çin grip.
Sedat, sana bir haller olmuş. Ne kadar süzülmüşsün yavrum. Madem ki arkadaşınız hasta ve halsiz, o zaman yazılı yapmayın. Bütün sınıfı sözlü yapıyorum.
Sabahtan beri ulaşamıyorum. Hah, çalıyor.
Ay çalıyor mu?
Açtı mı? Alo Ortega, neredesin? Ya Mennan'ın bugün doğum günü partisi var da.
Mennan abinin doğum günü mü?
Pasta falan aldık sınıfça.
Sürpriz parti mi yapacaksınız?
Gelir misin? Bak bir tek sen yoksun.
Vallahi bilemiyorum ki gelebilir miyim? Gelmeye çalışacağım. Sen nasılsın Barbie? Ben de özledim. Görüşürüz.
Kim bu Barbie?
Okuldan arkadaşım.
Ben bilirim böyle arkadaşları. Bir daha görüşmeyeceksin onunla.
Sen benim kimle görüşüp görüşmeyeceğime karar veremezsin.
Aa, bak sen. Küçük beyimizin birdenbire kendine güveni geldi. Tercihini yap o zaman.
Bir kadın için arkadaşlarımı satamam.
Bir kadın mı? Şimdi bir kadın mı olduk? Sen kendini ne zannediyorsun be? O üstündekileri bile ben aldım sana. Patronun kim olduğunu unutuyorsun galiba.
Haklısın. Patron sensin.
Ne yapıyorsun sen?
Bunlar sana ait. Sen bana sahip olamazsın. Hatta hiçbir şeye sahip olamazsın.
Sedat yanlış anladın.
Oyun bitti. Git kendine başka bir oyuncak bul en sahtesinden. Ne bakıyorsunuz? Bu sene moda bu. <laughs> Ve
İşinize dönsenize siz.
Yeme artık Kopil, yeme artık.
Çocuklar, her şey hazır mı?
Hazır öğretmenim, hazır.
Ay öğretmenim Mennan görünce şok olacak.
Yüce Rabbim Afet Hoca'yı bana sürpriz yapsın diye yaratmış ya. <laughs>
Peki Ali, diğer sürprizimiz hazır mı?
Evet, kantinde bizi bekliyor. İsterseniz hemen çağırayım.
Fırla, fırla, fırla. Peki bu arada Kerem nerede çocuklar?
Ay bir işim var, hemen dönerim deyip çıktı öğretmenim.
Aa, okul zamanı bu nereye gitti kimseye haber vermeden?
Müdürden izin kağıdı almış öğretmenim.
Allah Allah. Neyse anlarız.
Biz hazırız öğretmenim. Artık Mennan'ı çağırabilirsiniz.
Tamam, sus, sus, sus.
Çok güzel olacak.
Mennan.
Buyurun Afet Hocam.
Hoca camide.
Affedersiniz Afet Hocam, dilim sürçtü de. <laughs> Tamam, ben de aynı şeyi söylüyorum Hoca camide.
Hoca camide. Neyse. Bak Mennan, ben şimdi sana haber vereyim. Gidiyorum seni Amil Bey'e şikayet etmeye.
Aman ne kötülüğümü gördünüz Afet Hocam ya.
Kaytarıyorsun. Benim sınıf leş gibi. Sadece görünen yerleri temizliyorsun. Diğer yerler kirli. Ben şimdi gidiyorum Amil Bey'i alıp sınıfın rezaletini göstermeye götüreceğim.
Elinize ayağınızı öpem, şikayet etmeyin beni amirime Afet Hocam ya. Yüce Rabbim amirimin gazabından korusun hepimizi ya. Siz hiç merak etmeyin, ben şimdi iki dakikada siler süpürür parlatırım orayı, hiç merak etmeyin ya.
2 dakika. Başka zaman affetmem ona göre.
2 dakika.
Tamam, yürü.
Allah razı olsun sizden Afet Hanım. Yüce Rabbim Afet öğretmeni bana sürpriz yapsın diye yaratmış. Maşallah ya, maşallah ya.
Tamam, tamam hadi. Hadi bir dilek tut, üfle bunlar.
Şimdi şöyle oluyor. Ayşe üzgünümü bir kere olsun koruyayım ya.
Ay. Tamam. Ay ay ay. Ağlama yok. Bugün senin şanslı günün. Ali.
Buradayım öğretmenim, buradayım. Evet arkadaşlar, herkes nefesini tutsun. İşte bu gördüklerinize kalbiniz dayanmayabilir. İşte dananın kuyruğunun koptuğu kader anı. İşte asrın buluşması. Tat tat tat.
Ama ben sana dedim bu sürprizi kaldıramaz bu diye. Ne yapacağız şimdi?
Öğretmenim şaka yaptık.
Tamam.
Nasıl ayıltacağız bunu?
Ayşe.
Efendim, efendim, efendim.
Ayşe.
Dayım.
Aman ya. Ayşe hanımefendi, siz gerçeksiniz değil mi?
Evet, gerçeğim benim.
Aman ya. Afet öğretmenim, şimdiye kadar kimse benim doğum günümü kutlamamıştı ya. Anasız babasız büyüdüm ben. Ama bir ailem olsaydı nasıl olurdu ilk defa anladım şimdi ya. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden ya. Sağ olun.
Aa, sürprizleri kaçırdık mı? Ama bende daha sağlamı var.
Ay bu ölür bu şimdi.
<laughs> Yok Afet öğretmenim, yok yok. <laughs> Ayşe Hanım buradayken her şeye dayanırım ben. <laughs>
Mutlu yıllar Mendam.
Aman ey. Ortega okula döndün demek ha?
Eğer beni hala kabul ederlerse. Ne bakıyorsunuz ya en şaşırmışından? Hiç pişman olmuş bir öğrenci görmediniz mi? Kardeşim. Bir hoş geldin yok mu?
Ne demek? Hoş geldin kardeşim.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Kesin pastayı, hadi.
Evet. Afiyet olsun.
<laughs> Aman ne?
Ne oldu?
Orucudum ben ya.